Evet dostlar. E, gelsene bir. Bence daha kalını lazım bu arada. Gelsene bir Can. Evet arkadaşlar, bu şerefsizle son anda buluşmamın nedenimiz e, yemek teklif etmesi. Baksana kamera oğlum.
Ne zaman gideceksin ama sen? Hı?
Ben mi? Bu akşam gidiyorum inşallah.
Beyler tehdit ediliyorum. Öyle bir şey yok. Tehdit var.
E, bu benim kayıp kardeşim. Yani kardeşler küs kalamaz çünkü benim kayıp kayıp ikizim bu.
Ya neyi anlatıyorsun ya? Neyi anla neyi anlatıyorsun?
Kadraja sığamıyoruz amına koyayım ya.
Sen harbiden ya sığmıyoruz. Harbi bugün ne iyiyim ha? Ha?
Sen her zaman öylesin.
Harbiden iyiyim.
Her zaman öylesin derdi.
Ertan bulamadım bu tahta ya.
Arkadaşlar şöyle değişik bir yerdeyiz bu arada. Rabbi yes sir.